Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle karşınızda olacağım. Oyunla ilgili değil, D B G O serimizin ismi. Açıklama, yani açıklamasında yorumlarda isterseniz belirtirim ama bu seriler böyle oyunlara hitap edecek. Şimdi oyun Steam mağazasında koyacağım. Sizler için oyunları deneyeceğiz bu serilerimizde. Ee, ilk oyuna böyle başladık. Oyunu hiç bilmiyorum. Rastgele gireceğiz. Şimdi hocam, şu erkekliği bozar. Şu sıkıntı, küfür, günah işleriz. Şu iyidir. Oyunu ilk defa sizlerle deniyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Ee hocam kumu ne yapacağız? Çim ekeceğiz. Ne yapacağız anasını satayım? Evet. Yani oyunun fiyatı yüz kırk dokuz T L. Değer mi? Onu <laughs> öğreneceğiz. İlk gözlemlerim değmez. <laughs> Yanlış anlamayın ama değmez. Madende miyiz hocam? Ne yapıyoruz? Anasını satayım. Ne oldu şimdi? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Hocam zaten oyun videoları genelde böyle şeyler kısa olacak. Ee, yani tatlış bir oyun. Oyun eğer bir lira falan olsaydı bu ekonomide okey <laughs> derdim ama yani yüz kırk dokuz T L değmez. Steam mağazasını yine koyarım ama kimse bakmayacağını da düşünüyorum. Yine de koyarım, yine koyarım, önemli değil. Yine bir şeyler buluyoruz. Neyse. Ee, biliyorsunuz ki son dönemlerde ülkemizin ekonomisi kötü olduğundan dolayı Steam'lar, Steam'da da mağazalarında bir hareketlilik yaşanıyor oyunlar bakımından. Büyük bir zam geliyor zaten, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, sizler de biliyorsunuz, görüyorsunuz. R D R iki bin yüz elli T L, işte Europa ile H O dört üç yüz kırk T L ki sekiz bin miydi? Full D L C ile Europa. Hani acayip fazla olduğu için bilmiyorum abi, yani artık yüz lira aşağısı oyun varsa ki artık olmaz düzgün bir oyun. Şu bile yüz kırk dokuz T L, yani oyunu küçümsemiyorum ama yüz kırk dokuz T L vereceksiniz, hadi yüz elli diyelim, yüz elli T L vereceksiniz. Şöyle bir oyun yüz elli T L olabilir mi ya? Ya oğlum eskiden bizim dönemlerimizde, bizim çocukluğumuzda bunlar in-, yani küçük oyunlardı ya. Mario, Mario bile daha zevkli şu anda, yanlış anlamayın, yani oyunu kö-, kötümsemiyorum ama fiyatına göre konuşuyorum.
Ee, oyun belki eğlencelidir. Belki eğlenceli değildir. Bilmiyorum ama oyun beni cezbetmedi ki. Hele ki yüz kırk dokuz T L verilmez. Daha güzel bir oyuna başlayabilirdik. Ama ne geldiyse denk geldi. Böyle başladım. yüz kırk dokuz T L ben verileceğini düşünmüyorum. Biraz sohbet niteliğinde olsun. Vallahi arkadaşlar haberiniz olsun, ben şöyle söyleyeyim. Artık yani zamlanacak oyunları değil de böyle indirimde olan, daha zamlanmamış oyunları varsa isteklerinizi alın. Yani yoksa zaten bir daha alamazsınız. Artık yeni yeni oyunlar bile en minimum düşüncem beş yüz T L'den başlayacak ve beş yüz liradan da üstün oyunlar olacak elbette. bin beş yüz lira belki yeniden çıkacak. Mesela P D üç çıkacak, The Forest çıkacak, Forest iki. Yani bunlar belki de bin küsür lira olacak. Hani hepimizin hayalidir böyle on lira olsun, elli, hadi on liraya geçtim ya, elli lira olsun ya. Oğlum biz zamanında on bir lira on iki lira full Counter serisini alıyorduk anasını satayım. Bu nedir ya? Acayip pahalı. Ya bu tabii ki de burada Steam'in suçu yok. Bunu kimse Steam'e laf edemez zaten. Steam bugüne kadar iyi dayandı kardeşim benim. Canı sağ olsun. Yine on üzerinden tuttuğu için dolar kurunu yanlış hatırlamıyorsam aynen. Yine iyi abi. yirmiden tuttuğunu düşün. Dolar şu an on sekiz elli dört veya işte on sekiz küsürlerde. yirmiden tuttuğunu düşün. İki katı lan. iki bin iki, iki bin, hadi iki bin üç yüz olsun anasını. iki bin üç yüz R D R iki alacaksınız. Vay be. altı yüz seksen lira H U dört. E U dört. La E U dört ya on dokuz lira mıydı? Neydi lan indirimlerde? Abi nedir bu ama ya? Yani durum ne olacak bilmiyorum. Bu oyuna da yüz kırk dokuz T L verilmez. Ben zaten yani konuşmak için açtım. Yoksa oynayacağımdan değil bu oyunu. Ee, oyun oyun var ya, sana söyleyeyim, yanlış anlamasın da on lira falan yani <laughs> verilmez bile ya, bu oyunda verilmez. Neyse, gündeme dair konuşmalarımız bu şekilde. Ben daha güzel oyunlar bulup seçip sizlere sunmaya çalışacağım. Ee, D B G O serimiz devam edecek. Bunun açıklamasını da zaten yorumlarda eğer sorarsanız söylerim. Onun dışında da böyle gündeme dair oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Şimdiden hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Oyuna fazla dayanamadım. Oyunda bir gösterecek bir şey yok. Ya bunlar ya bilmiyorum, sarmadı be abi. Sarmadı, geç. İzlediğiniz için teşekkürler. Video, videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamada bulunan linklerden Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.